Selamlar efendim. Ee, bu sefer sözümü tutup geciktirmeden ertesi günü başlıyorum. Ben karşınızda T T. Ee, gerçi T T mi diyeyim, T T mi diyeyim, ee, podcast'ın ismini değiştireyim mi? Bunların hepsini düşünmeye başladım. Neden? Çünkü posta-, podcast'ımızın ismi şu an ne? Ne zaman dinliyorsunuz bilmiyorum. Belki de şu an değiştirdim. Bambaşka bir isim altında dinliyorsunuz ama şu anki ismimiz mister T T Talks. İngilizce ama podcastlerimiz Türkçe. Ee, <laughs> niye mister T T Talks o zaman? Yani daha doğru düzgün bir isim bulmamız şart. Ha, sonuçta ben şu an kendim çalıp kendim oynadığım için istersem kendi kendime bir T T C dil de, e, bulup onunla da konuşabilirim ama şu an bakalım, hani bir umuttur. E, insanlarla iletişim kurmayı bekliyoruz. Umarım zevk alırsınız. Umarım bir şekilde bana ulaşırsınız. Onun dışında da T T mi T T mi? Ben hayatım boyunca kendime T T dedim mesela. Ama, e, T T de çok fazla kullanılıyor. Neden? İngilizcesi T T, Türkçesi T T. E, Türkçe bir çalışma yapıyoruz. O zaman T T olsun. Neyse, zamanımızı daha da, e, har vurup harman savurmadan, çünkü dün konuştuğuma da baktım, gene ben garip garip yerlere kaymışım, gitmişim, gene konuyu toparlamayıp, toparlayamayıp çok ufak bir konuyu, kaçıncı konu değişim bu arada, yani kelime bulmakta çok zorlanıyorum. Bunu açıkçası dünkü bölümü dinlerken de fark ettim. E, düşüncelerimle açıkçası söylediklerim de senkronize değil. Onu da fark ediyorum. Çünkü bir şey söyleyip geçiyorum ama aslına bakarsanız onun <laughs> altında belki bir, bir paragraflık bir açıklama var. Benim de onu kurduğum için ben çok rahat konuşuyorum. Ama dile getirmediğim için büyük ihtimalle siz hiçbir şey anlayamıyorsunuz. Ha, bunların hepsini bakalım tek tek düzelteceğiz diye umut ediyorum. Ee, bu dediğim gibi çok küçük bir konuyu üç bölüme yaymak durumunda kaldık. Neden? Çünkü çok fazla detaya giriyorum. Nelerden bahsettik? Zamanımızı nasıl zevkle geçirebiliriz diye konuşmaya başlamıştık. Kitap okumaktan bahsettik. Kişisel eğitimlerden bahsettik. Öğrenmeyi dedik ki seviyorsanız muhteşem kaynaklar var. Sevmiyorsanız da mutlaka öğrenmeyi sevin. Çünkü öğrenmek bir insanın yaratılış sebeplerinden biri neredeyse aslına bakarsanız. Bunu da ayrı bir konu olarak ele alabiliriz sonra. Şu an dünkü kaldığımız, orayı dağıtmadan dünkü kaldığımız konuya devam etmeye çalışıyorum. Bunun dışında ne yapabiliriz? Birçok filmler var, film izleyebiliriz diyeceğim ama büyük ihtimalle bu filmlerin, dizilerin hepsini zaten izlediniz. Dün de bahsettiğim gibi yani teknolojinin nimetleriyle beraber insan biraz daha kolaya kaçmaya meyilli. Şimdi baktığınızda bir kitabı alıp üç günde, beş günde ya da bir haftada kitabın kalınlığına göre bitirmek var. Bir tarafta da o kitabın filmi çekilmiş iki saatte izleyip bitirmek var. Yani insan dolayısıyla film izlemeye kayıyor ya da akşamları başka bir şeyle uğraşmak yerine bir şey öğrenmeye çalışmak çok büyük bir çaba zaten, siz de biliyorsunuz. Ee, beynimiz bizim vücudumuzun harcadığı enerjinin büyük bir kısmını tüketen başlıca organımız. Ondan dolayı bir şeyi öğrenmeye çalışmak her zaman için daha zor ve vücut her zaman daha kolaya kaçmaya çalışır. Mesela yürüyen merdiven varsa normal merdivenden gitmezsiniz. Ne kadar spora ihtiyacınız olursa olsun.
Ya da altınızda araba varsa ya birçoğunuz artık tuvalete bile arabayla gidiyorsunuz. İstediğiniz kadar yürüme ihtiyacınız olsun, kilolarınızdan şikayet edin ya da hiç gitmediğiniz bir spor salonuna binlerce lira ödeyin. Hiç fark etmez. Ne kadar ona ihtiyacınız olsa da doğru olan bu olsa da siz gene arabayla gitmeye devam edeceksiniz. Burada da durum aynı. Bir şeyi okumak, ondan sonra öğrenmeye çalışmak daha zor olduğu için izlemek daha kolay geliyor. Ondan dolayı hemen hemen toplumumuzun tamamında aşırı bir televizyona bağımlı zaman geçirme kültürü oluştu. Bu dizilerle, filmlerle vesaire. Bir de çok fazla kaynak var. Eskisi gibi de değil. Eski zamanları hatırlayın. Tek kanallı televizyon zamanlarını da hatırlıyorum ben. Ondan sonra ilk televizyon, özel televizyonların çıktığı zamanları da hatırlıyorum. Hani bir Parlament Sinema Kulübü diye bir şey vardı. Yaşı biraz daha geçmiş olanlar hatırlar. Haftada bir tane güzel film. Hani kapasiteniz bundan ibaret. Düşün, şu an eve kapanıp Netflix'te sabahtan akşama kadar istediğiniz kadar film izleyebilirsiniz. Ya da torrentlerden istediğiniz, hani Oscar almış filmlerin bile hepsini indirebilirsiniz. Çok güzel bir kaynağınız var. Ama zamanında bu bu kadar kolay değildi. V H S, Betamax kasetler vardı. Onlar için bile yani başlı başına gidip de bir kaset kiralamak masraf ve e, uğraş gerektiriyordu. Yani şu an her şey çok kolaylaştı. Ondan dolayı her birimiz zaten aşırı derecede film ve dizi yüklüyüz. İzlemediğimiz film kalmadı, izlemediğimiz dizi kalmadı. Ee, Twitter'a vesaire baktığınızda da zaten görürsünüz. Herkes devamlı film tavsiyesi arıyor, işte dizi tavsiyesi arıyor. Ondan dolayı film izlemeyi bu dönemde size önerebileceğim bir şey değil ki zaten bu artık overdose olmuş durumda. Bir de olayın ikinci bir yüzü var. Hani bu dönem ne zaman geçecek, ne kadar böyle sürecek bilmiyoruz ama şu an mesela yeni prodüksiyon yapılmıyor. Hani şu an izlediğiniz her şey aslına bakarsanız yeni gelen bölümler de dahil olmak üzere bu pandemi öncesi çekilmiş olan bölümler. Pandemiden sonra film sektörü de durdu. Yani bu süreç eğer bir yıl daha devam ederse mesela bir yıl sonra hiç yeni bölümünüz olmayacak Netflix'te. Hani şu an böyle zevkle görüyorsunuz ya orada. Ee, Temmuz ayında yeni sezon sizlerle beraber falan. Bu olay bir yıl daha sürerse böyle bir şey olmayacak. Hepimiz eskilere geç kal- e, mecbur kalacağız. Şimdi film izlemeyi eğer izlemediyseniz ya da izlemediğiniz filmler varsa bunları yapabilirsiniz. Onun dışında film izlemeyi sevenler için film izlemek sadece en son trend olan güzel filmleri izlemekten ibaret değil. Birçoğunuzun es geçtiği, aslına bakarsanız çok önceden çekilmiş muhteşem filmler de var. Ne gibi mesela? bin dokuz yüz kırklı ellili yıllarda çekilmiş siyah beyaz Hollywood filmleri. İnanılmaz derecede güzel filmler. Tekrar inanılmaz kullandım. Burada bunu biliyorum. Ama dün açıkçası çok daha kontrollü gitmişim. Ondan dolayı biraz bunu aştığımızı düşünüyorum. Dün kendi adıma düştüğüm notlardan bir tanesi çok fazla ı kullanmışım. Hatta konuşmayı boğmuşum ı'larla, a'larla. Bugün onu yapmamaya çalışıyorum. Şu ana kadar başarılı gittiğimi düşünüyorum. Neyse, dediğim gibi konuyu dağıtmadan tekrar başa dönüyorum.
Dediğimiz gibi Hollywood filmleri, geçmiş filmler, e, bu Audrey Hepburn'ler vesaire, hani burada size film tavsiyesi vermeyeceğim. Şu film güzel, bu film kötü vesaire gibisinden ama gerçekten bugünün filmleri kadar güzel çekilmiş filmler var ve bu filmleri bulmak yeni filmleri bulmaktan daha kolay. Neden? Çok fazla torrent sitesi var. Torrent nedir bilmiyorsanız biraz Google araştırması yaparak bulabilirsiniz. Artık hemen hemen hepimizin akıllı televizyonları var. Akıllı televizyonlarınız varsa Kodi diye bir uygulama var. Android televizyonları olanlardan bahsediyorum. Android televizyonunuz varsa Kodi diye bir uygulama var. Bu Kodi'de neredeyse bulamayacağınız eski film yok. Eski film yok diyorum. Neden? Yeni filmleri de bulabiliyorsunuz. Ama en son güncel, yani şu anda sinemalarda olan, ki artık sinemalar kapalı ama hani sinemalar açık olana olduğu zaman en son sinemalarda oynatılan filmleri bulmanız biraz zor. Bu kadar güncel filmleri bulamıyorsunuz. Ama bunun biraz öncesinde herhangi bir dijital platforma düşmüş, D V D'ye düşmüş olan bütün filmlerin bir kopyasını Kodi'de bulabilirsiniz. Yasal mı? Değil. Ona göre sorumluluğunuzu alarak harcayın. <laughs> Bozdurun bozdurun harcayın. Film konusunu geçiyorum. Bunun dışında neler yapabiliriz bu pandemi zamanında? Biriktirdiğimiz yükler, yapmayı ertelediklerimiz. Bunlar aslına bakarsanız hayatımızda çok büyük bir yer tutuyor. Neden? Konunun başında da söyledik. Hani biz kendimize zaman ayırmayı unutmuş olan insanlarız. Bunun sebebi de kendimize ayırabilecek bir zamanımızın olmaması. Dolayısıyla bir insanın yapacağı çok şey varsa ya da aklında çok şey varsa ama bunu yapabilmesi için sadece günde bir iki saat ya da haftada bir beş on saati varsa, dolayısıyla artık her şeyi bir yerden sonra ertelemeye eğilimli oluyorsunuz. Ne bileyim, e, garajınızın toparlanması mı lazım? Yani zaten haftada iki saatiniz var. O iki saati de garajda farelerin geçtiği yerleri temizleyip üzerinize toz, toz yağmasıyla mı geçireceksiniz? Diyorsunuz ki daha müsait bir zamanda yaparım. Attınız bir kenara. Evde banyonun tavanında ufak bir böyle su akmış zamanında, orada iz kalmış, artık akmıyor ama bir en azından zımparalanıp boyanması lazım. E, yorgunsunuz zaten, kendinize ayıracak zamanınız yok. Bir saat bir boşluğunuz var. Onu da banyonun tavanını e, zımparalamakla mı geçireceksiniz? Attınız bir kenara. Bahçede havalar ısındı, otlar çıkmaya başladı. Bunları şey yapmanız lazım, toparlamanız lazım. Hop, attınız bir kenara. Bir arkadaşınız işte bilgisayar programcılık kursu bulduğunu söyledi internetten bedavaya. Yaptı ve bundan çok büyük zevk alıyor. O siz de bunu e, zamana ayırmak istiyorsunuz ama o kadar kısıtlı zamanınız var ki. Şimdi başlayıp yarı, bir, yarı bırakmak istemiyorsunuz. Yarım bırakmak istemediğiniz için de daha müsait bir zamanında yaparım. Hop, attınız bir kenara. Bunun gibi yani şu an daha böyle örneklendirirsek sabaha kadar ben burada size binlerce örnek sunarım ama bu kadar attığınız şey varken kenara bunların hepsi öyle bir birikiyor ki en sonunda hiçbir şeye başlayamaz oluyorsunuz.
Hiçbirimiz tahmin etmezdik bu kadar bol bir zamanımızın olacağını. Hani o attığımız şeyler aslına bakarsanız siz ölene kadar sizin sırtınızda bir yük olarak gelip siz öldükten sonra da tarihin tozlu raflarında, hatta tarihe karışacaklardı, rafta bile durmayacaklardı. Ama ve lakin dediğimiz gibi hiç kimsenin beklemediği bir şey oldu ve şu anda bomboş bir zamana sahibiz. Dolayısıyla biriktirdiğimiz bütün yüklerden kurtulmak için çok güzel bir zamanlama. Öğrenmek istediğiniz bir şey mi var? Gidin öğrenin. Evde kalıp yapılacak eksikler mi var? Gidin yapın. Ne bileyim. Ee, ne zamandan beri bisiklete binmek istiyordunuz? Gidin bir yerden bir bisiklet bulun. Onu tamir edin ya da sıfır bir bisiklet alın. Kendinize bisiklet rotaları çıkarın. Hani şu an zamandan bol hiçbir şeyimiz yok aslına bakarsanız. Hani şu an eğer bu biriktirdiğiniz yükleri sırtınızdan atamazsanız bilin ki ölene kadar da sırtınızdan atamayacaksınız. En azından bu yükleri biriktirmeyi bırakın. Eğer bunlar bucket listenizdeyse, hala yapılacaklar listenizde duruyorsa en azından bu dönemde yapmadıysanız onları da silin. Onun sorumluluğundan kurtulun en azından. Hani bu da bir şeydir. Ve bana kalırsa şu dönem içerisinde yapılabilecek en güzel şeylerden bir tanesi kendinizi geleceğe hazırlamak. Geleceğe hazırlamakla kastettiğim şey ne? Çoğumuz farkındayız ya da değiliz bilmiyorum ama şu dönem yeni bir çağın başlangıcı. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Dolayısıyla şimdiden kendimizi geleceğe hazırlamakta fayda var. Yani ne iş yaptığınızı bilmiyorum. Her birimiz farklı işler yapıyoruz. Kimimiz iş yeri sahibiyiz, kimimiz maaşlı elemanız, kimimiz devlet memuruyuz, kimimiz zaten işsizlik. Bizim için çok değişen bir şey olmadı. Ama ve lakin bu olaylar düzeldikten sonra hiç kimse diyemez ki benim işim devam edecek. Benim şirketim aynı şekilde karlı devam edecek. Ya da ben memurum, ben aynı şekilde işlerimi yapmaya, aynı şekilde öğretmensem işte eğitimi e, bu şekilde sürdürmeye devam edeceğim. Yok, bambaşka bir dünyaya uyanacağız. Hani belki bu durum hiç düzelmeyecek. Belki bu durum kontrollü olarak bir ömür boyu yaşamamıza sebep olacak. Bilemiyoruz. Ama özellikle de birebir temas gerektiren bir iş yapıyorsanız size tavsiyem, eğer ben işimi bir daha hiç yapamazsam hayatımı nasıl idame ettiririm? Bu soruyu bir kendinize sormanız. Ben bunu kendi adıma soruyorum ve bundan dolayı mesela e, tecrübeye sahip olduğum kendi işimde kullan, e, şöyle söyleyeyim, kendi işimdeki tecrübemi kullanarak yapabileceğim farklı sektörler araştırmaya başladım. Çünkü benim şu anki işim birebir insan teması gerektiriyor. Çünkü devamlı insanlarla toplantılar yapmam, onları ziyaret etmem, onların ofislerine gitmem, onlara devamlı bir şeyler sunmam, bir alışveriş yapmam lazım.
Ama bu böyle devam etmeyebilir. Şu an zaten benim çalıştığım müşterilerin tamamı kapalı. Ne zaman açılacaklar bilmiyorum. Ha, açılırlarsa da tekrar e, bir görmek isteyecekler mi dışarıdan ziyaretçi? Hiç zannetmiyorum. Yani kendi adınıza düşünün. Tamam, bugün dediler ki tamam biz açtık işletmeleri artık. Çalışmaya başlıyoruz. Ziyaretçi kabul eder misiniz? Ne olduğunu bilmiyorsunuz. O adamın hangi şartlarda yaşadığını bilmiyorsunuz. E, kendisine ne kadar dikkat ettiğini bilmiyorsunuz. Ve şu anda daha önceki bölümlerde de konuşmuştuk hatırlarsanız. Hani korona süreci geçti geçiyor ama aslına bakarsanız virüs yok olmadı ya da bir çare bulunmadı. Sadece devletler daha kolay kontrol edebilecekleri bir rahatlığa ulaştıkları için serbest bıraktılar. Yoksa virüs aynı şekilde dışarıda ve aynı şekilde yayılmaya devam edecek. Eğer hastalığı geçirmediyseniz çok büyük bir ihtimalle eğer çok yakın bir zamanda bir aşı, tedavi bulunamazsa çok büyük bir ihtimalle bu hastalığa siz de yakalanacaksınız. Bu hastalığa ben de yakalanacağım. İnşallah en güzel şekilde atlatırız ya da inşallah biz bu hastalığa yakalandığımızda bir çözüm bulunmuş olur ya da en azından tedavisi çok daha kolay bir şekilde girmiş olur. Ha, bundan dolayı insanlar görmek istemeyecekler. Bunu biliyorum. Ben işimi eskisi gibi yapamayacağım. Ben işimi uzaktan yapabilir miyim? İlk başta kendime sorduğum soru bu. Bir yere kadar yapabilirim ama ben zaten işimi yüzde yüz performansla yaptığımda bile bana dört dörtlük bir getiri getirmiyordu. E, dolayısıyla ben uzaktan yaptığımda bu çok daha düşük olacak. E, çok daha düşük bu getiri benim yaşamı idame ettirmemi bayağı bir zorlaştıracak. Dolayısıyla ben en azından aynı gelir seviyemi e, sürdürebileceğim farklı bir iş yapma şekli bulmam lazım ya da farklı bir sektör bulmam lazım. Hani siz de aynı şekilde kendinize bunu sorun. İşiniz sizin bu pandemiden sonra da devam edecek mi? Ya da bu pandemi süreci daha da uzarsa siz de e, işinizden e, devam edebilecek misiniz ya da bir problem yaşayacak mısınız? Eğer böyle değilse mutlaka ve mutlaka alternatif şeyler bulmamız lazım. Bu da açıkçası sıkılıyorum dediğimiz zaman da kendimizi meşgul etmek için bence çok önemli bir soru ve çok da ciddi bir soru. Bunu kendinize sorduğunuzda eminim ki bir daha hiçbir zaman canım sıkılıyor, çok boş işim var, çok boş zamanım var demeyeceksiniz. Maalesef on beş dakikayı gene dolduruyoruz. Konuyu burada kesiyorum. Ee, yarınki ya da yarın yapar mıyım emin değilim ama bir sonra yaptığım bu konu olmayacak. Ne olur bilemiyorum. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar.